Ha, Yenilenebilir enerji günümüzde giderek artan bir öneme sahip olan bir enerji kaynağıdır. Yenilenebilir enerji doğal kaynaklardan elde edilen ve sürekli olarak yenilebilen enerji türlerini ifade eder. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji, jeotermal enerji ve biyokütle gibi kaynaklar yenilenebilir enerjiye örnek olarak verilebilir. Yenilenebilir enerji kullanımı çeşitli avantajlar sunmaktadır. Birincisi, bu enerji kaynakları sınırsızdır ve tükenme riski taşımazlar. Fosil yakıtlara dayalı enerji üretimi ise sınırlı kaynaklara dayandığı için gelecekte sorunlara yol açabilir. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynakları çevre dostudur. Karbon salınımını azaltarak iklim değişikliğiyle mücadeleye katkıda bulunurlar. Bunun yanı sıra yenilenebilir enerji projeleri yerel ekonomiyi destekleyebilir ve yeni istihdam fırsatları yaratabilir. Yenilenebilir enerjinin kullanımı dünya genelinde hızla artmaktadır. Birçok ülke enerji politikalarını yenilenebilir enerjiye yönlendirerek enerji bağımsızlığını arttırmayı hedeflemektedir. Özellikle güneş ve rüzgar enerjisi büyük ölçüde tercih edilen yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Teknolojik ilerlemeler ve maliyetlerin düşmesi birlikte yenilenebilir enerji daha da erişilebilir hale gelmiştir. Ancak yenilenebilir enerjinin kullanımı ile ilgili bazı zorluklar da vardır. Verimli enerji depolama sistemleri ve ağ altyapısı eksikleri gibi teknik engeller mevcuttur. Ayrıca enerji üretimi için doğru kaynakları seçmek ve projelerin çevresel etkilerini dikkate almak önemlidir. Sonuç olarak yenilenebilir enerji kullanımı enerji güvenliği, çevre koruması ve ekonomik kalkınma gibi birçok fayda sağlar. Yenilenebilir enerji sürdürülebilir bir gelecek için önemli bir rol oynamaktadır ve daha fazla yatırım ve teknolojik gelişmeyle potansiyelini daha da arttırabilecektir.